Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber artık Battle Royale lobisinden başlayacağım. Yeni bir Battle Royale bölümünden herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün Battle Royale'de takımlı modda birazcık takım arkadaşlarıma troll yapacağım. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Haydi çok uzatmadan videomuza geçelim. Hadi.
Az önce senin sesini duyamadım, bir de benim sesimi duyamıyordum.
Arkadaşlar şu anda tamam.
Yo yo, senin sesin duyuluyordu.
Velet sesi troll yapacağım arkadaşlar.
Duyuluyor mu? Ben sesi duyamadım.
Bakalım nasıl olacak.
Ha.
Abi selamun aleyküm.
Ha. Lan aleykümselam demedik.
Aleykümselam.
Ha, ne, ay ben karıştırdım lan artık. Artık.
Çocuk ne yapıyorsun lan? Adın ne senin?
Benim
Kaç yaşındasın?
Abi ben 4 yaşındayım.
He, inandım he. Şimdi verdin aldım paçayı. Senin sesinden bak. İnce bir büyüklük gördüm. Oğlum sen çocuk değilsin. Yani sen çocuksun ama büyüksün yani. Ben onları yemem. Anladın?
Abi ben 4 yaşındayım.
Troll musun lan?
Ya git oğlum. 4 yaşında çocuk nereden bilsin oynamayı? Ya
Kanka bak. Çocuk
Abi ben bir şekilde oynuyorum. Benim endeğim çok küçük olsa da maaşım da çok küçük. Ben bir şekilde...
vallahi mı?
Abi...
Ulan bari bebek sesi yapma lan.
Harbi lan.
Aptal.
Adam gibi oyna.
Ya abi benim maaşım çok küçük. Elim bir şekilde sığıyor ama çok kötü oynayayım ben. Beni koruyun.
Bir dakika kanka. Sen okuma yazma biliyor musun?
Abi ben okuma yazma bilmiyorum ki.
Peki nasıl tuşlara basıyorsun? He, ne haber?
Onları babam öğretti bana.
Ya bir yürü git ya. <laughs> Yalanın da kralı kanka.
Ya abi.
Ya yürü git oğlum, ne abisi? Aynı yaştayızdır.
Ya inanma sen inanma. Ben bebeğim. Ben 4 yaşındayım.
Kendine bebek diyen çocuğu ilk defa görüyorum ya.
Ya abi inanma sen inanma. Ben kurt
Adam sıkıyor, adam sıkıyor. Ölsünler.
Abi
Öldü mü?
Oo.
bir şey diyeceğim.
Nerede işaretle işaret.
Kanka yanıma gel, vallahi öleceğim. Heh, bak o tepedeler.
Tepeden mi sıkıyor, burada mı? Aha gördüm.
Şurada şurada, ha, gördün mü değil mi?
Bak. Oyalı onu, oyalı onu.
Abi
Aşağı atladı, aşağı atladı, aşağı atladı.
ben çok değişik bir silah buldum
Mermi bitti.
Gel gel içeri, gel içeri.
da.
Sniper'la oynuyorum.
Abi adam mı var? Beni koyun.
Düştü.
No scope challenge.
Aa!
<laughs>
Ay!
Ulan 2 dakika bir silah alak dedik ya.
Kanka.
Arkadaşlar şu anda trollü daha inanmıyorlar ama birazdan inanacaklar.
Çık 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 çık. Çık çık.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Birazdan çıldırtmaya başlayacağım.
Çıkma. Çocuk, sen hangi renksin?
Abi ben renkleri bilmiyorum ki.
Adın ne?
Abi ben okumayı yazmayı bilmiyorum.
Gerizekalı adını da mı bilmiyorum?
Abi adam öldüreceğim ben.
Dur dur, ben ses tellerinden anlayacağım. Sen zıpla bakayım, dur zıpla.
Tamam ben.
Abi ben zıplamayı bilmiyorum ki. Bana babam sadece şeyi öğretti. Tuşları oynanış.
Peki ileri geri git, ileri geri git, ileri geri.
Abi adam var.
Tamam.
E tamam buldum. Bura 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 artı.
Önümde abi.
Bura artı kanka, ekle bunu. Bura.
Mermini değiştir, mermini.
Kanka benim çıkmam lazım, misafirler geldi.
Hadi bay bay.
Abi gitme.
Tamam.
Sen beni koru.
Kalk. Kanka sen çıkarsın istersen. Beni lobiden atarsın, tamam mı? Ben çıkacağım.
Abi adam var, beni koruyun.
Gördük be kardeş.
Değil mi? Değil mi?
Abi burada. Adam senin olduğun eve git abi, korkuyorum.
Öldük.
Arkadaşlar şu anda bildiğiniz troll yapıyorum gerçekten.
Canını topla, 7'ye bas 7.
Yalnız şaka maka troll yaparken gideceğiz arkadaşlar bu arada.
Can bas can.
Gerçekten.
7 7.
Oo, çok
Abi sağ üst köşedeki şeyler ne?
Kaç kişi öldürdü?
Abi ben de vallahi sağ üst köşeye bakıyorum. 39 ile 1 yazıyor.
Sen bir kişi öldürmüşsün, 39 kişi hayatta.
He. Tamam abi.
Ben çıkıyorum. Bay bay.
Abi çıkma, sen beni koru lütfen, çıkma.
Abim ben öldüm.
Ölmedim ki.
Ben öldüm ben. Abi öldü. Abi öldü.
Kalan ama diğeri var.
Yerdeki silaha bak. Önünde seni korur. Lan velet, senin nasıl artı altı kutun var lan?
Abi bu hesap benim abimin hesabı.
Lan yürü, senin abin bile.
Abi sen hiçbir şeye inanmazsan inanmayın.
Lan sen kimi trollüyorsun? Hangi velette?
Abi bu silah iyi bir silah mı? Ben bunu aldım da iyi bir silah mı bu?
Güzel bu, güzel güzel.
Güzel.
Ben çıkıyorum be.
Ya abi çıkma. Bana silahları öğret. Ben bir şey bilmiyorum. Ne oluyor? Yot yapmayı bilmesem çok kötü olacaktı. Abi şu an elimdeki silah iyi bir silah mı? Abi çıktı mı?
Abi elimdeki silah iyi bir silah mı?
Arkadaşlar şu anda bildiğiniz troll yapıyorum ama mikrofonsuz bir adam kaldı arkadaşlar. Çok kötü oldu bu. Ama bu adamı arkadaşlar emin olun ki gerçekten maçtan çıkartacağım yani. Çok fazla bildiğiniz kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Bu arada şaka mı değil. Adamlar drop attı arkadaşlar. Şuralarda bir yerlerde bir adam olmadı. Scoot'ta onu indirmem imkansız. Bak. 3 kişi. Adamlar bizi görüyor arkadaşlar. Burada bir eş almışım da. Onu ben nasıl aldım hiç bilmiyorum. Yani normal maçta kill alamıyorum. Velet sesi trollde kill almışım ben.
Abi bir şey diyeceğim, bir gelsene. Abi. Abi gelsene, ben silahları bilmiyorum. Bana hangi silah iyi mi değil mi diye söyleyebilir misin? Abi. Bak ağlayın. Ama ağlayın. Ya abi. Abi bu silah iyi bir silah mı? Bu silah iyi bir silah mı? Ya abi nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar şu anda gerçekten bildiğiniz gerçek. Yalnız ne oluyor?
Abi ben öldüm. Adam burada kayanın arkasında. Cam basıyor. Abi ses kasıyorum, adam burada. Cam basıyor. Abi beni kurtar, adam göremiyor beni. Abi lütfen. Abi. Ama ben öldüm. Ben öldüm.
Arkadaşlar bence bu kadar troll yeter. Bir şey diyeceğim. Bir de kayıt bittiyse.
Abi sana bir şey söyleyeceğim. Söyleyeyim mi?
Kardeşim ben velet sesi troll yapıyorum.
<laughs> Kardeşim velet sesi troll yapıyorum da. Tur abimle ben oyundayız diye bir kanalım var. O kanala gidip şimdi yayınlayacağım zaten videoya kardeşim.